Merhaba arkadaşlar. Ee, benim adım Mustafa. Bundan sonra size Pawn derslerini anlatacağım. İlk dersimiz olan e, Pawn Derleme Programı indirme ve kurmadan bahsedeceğim. İlk önce Pawn Derleme programından bahsedelim. Ben Pawn Studio'yu kullanıyorum diyor. Bu şekilde yazıyor arkadaşlar. Ee, Google'a yazdığımızda ikinci sırada çıkıyor zaten. Yazalım Pawn Studio. İkinci sıradan çıkanı tıklayıp geliyoruz. Ya da fark etmez aslında. Birinci sıradaki direkt indirme linkine gidiyor. Birinci sıradakine tıklayarak direkt indirebiliriz. Download'a tıklıyoruz şuradan, bekliyoruz, sonra iniyor. Ama indirmesi gerekiyor zaten bunlar. Bunları anlatmama gerek yok. Bende daha önceden vardı program. Onun için sorun yok. Yani şu şekilde e, geliyor. Silelim. Aynen bu şekilde R olarak geliyor. Klasörü çıkartıp çıkartıyoruz. Ben Windows sekiz kullanıyorum. Sizin için farklı gelmesin. Aynı şey. Windows yedi ile Windows sekiz neredeyse aynı zaten. Sonra giriyoruz masa üstünden. Ya da fark etmez nereden giriyorsanız. E, toolbar'ları anlatayım. File. Burada e, yeni dosya açma var. E, daha önce kaydettiğimiz bir dosya açma var. Dosya kaydetme var. Farklı dosya kaydetme var. E, açık olan şurada sekmeler var gördüğünüz gibi. Yani birden fazla sekme açalım örneğin şu şekilde. Buradan Save All Files dediğimiz zaman tüm, e, tüm sekmeler aynı anda kaydediyor. Buradan, e, bu, bu sekmelerin çoğu şeyle aynı. E, çoğu e, kodlama programıyla aynıdır. Yazdırma var. Export as H T M L var. H T M L olarak kaydetme var yani. Çıkma var. Edit'ten bunlar aynı şey zaten. Bunları daha sonrasında yeri geldiğinde anlatacağım ben size. Ee, şimdi nasıl kullanacağımızı gösterelim. <clears throat> Öncelikle Access'e geliyoruz. Preferences diyoruz. Yani la, e, kısaca F on ikiye basarak gelebiliyoruz zaten, yanında yazıyor. F on ikiye basalım. Geliyor. Buradan Compiler seçeneğine tıklıyoruz. Birincisini buluyoruz buradan. Pawn parantez içinde Amix Mod iki seçiyoruz. File name. Ben de daha önceden seçmiştim. Bunu kapat, silelim şurayı. <clears throat> Herhangi bir şey seçelim. Rastgele. <clears throat> Şimdi buradan geliyoruz. Ha, e, çoğu kişide Addons vardır zaten. Addons olmayan şuradan indirebilir. Amix Mod yazdığı zaman Google'a Amix Modx nokta org çıkacak. Oradan download seçeneğine tıklayarak şuradan Amix Modx e, Full Installer var. bir nokta sekiz nokta bir ya da e, addon var. Addon'dan direkt Windows seçerek Linux'un Linux'te indirebilir.
Amix Modix dosyası çabuk iniyor. İndirme seçeneğinden bekliyoruz. Nereye indiğini seçiyoruz. Klasörü çıkartıyoruz. Klasörü çıkartan addons'u bilgisayarım C H L S, ben de H L S bize Program Files Valve olarak kaydedilebilir. Ee, ben değişik e, kurmuştum H L S'yi, yani C-Strike'ı. C-Strike'ın içine atıyoruz. Zaten e, bunlar kolay işlemler, bunu yaparsınız siz de. E, illa H L S'nin içine atacağım diye bir sorun yok. İsterseniz direkt çıkardığınız yerden de kullanabilirsiniz. Ama e, masa üstünde kalmasın yani, silinir milinir vesaire. Sonra e, tekrar gelelim, bilgisayarım C, ben de H L S, sizde Valve olabilir, Program Files Valve. H L S, C-Strike, Addons, Amix Modix, Scripting, AMIXPC istiyoruz. Compile değil. AMIXPC'yi seçip tamam diyoruz. Bu program e, yazdığımız kodları bilgisayar diline çevirecek programdır. E, şu compile'da e, mesela com, bir dakika girelim. L S, Strike, Addons, Amix Modix, Scripting. Bu arada gördüğünüz birkaç dosya var. Compile açtığımız zaman buradaki e, buradaki dosyaların hepsini otomatik compile ediyor. Şuraya compile diye bir dosya açıyor, oraya atıyor içine. Biz bunu kullanmayacağız arkadaşlar. O programı istesek de kullanamayız programda. AMIXPC bizim için geçerli program. Bunu açıyoruz. OK deyip kaydediyoruz. Ee, bundan sonraki dersimizde ikinci ders olan Pawn'a giriş, yeni sayfa açma, include define kullanımını göstereceğim. Kolay gelsin arkadaşlar.